Ulukışla Saat Kulesi. Adı gibi kışlı bir yer yani Ulukışla. Kar yağışı yoğun devam ediyor. Bize de kışın gelmek nasip oldu. Hemen yan tarafta Ulukışla'nın merkez camii bulunmakta. Ulukışla'nın merkezinde çok güzel ve büyük bir kervansaray var. Yolunuz eğer Ankara, Adana arasında olursa buradan geçiyorsunuz. Mutlaka mola verip bu kervansarayı görün derim. Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı burası. Kar kış demeden size Türkiye'nin güzelliklerini göstermeye çalışıyoruz. Siz de takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Ülkemizin güzelliklerini hep birlikte gezmiş oluyoruz.
Kervansarayı yaptıran Öküz Mehmet Paşa aslen Ulukışlalı. Kendisi İran seferine çıkmadan önce bin altı yüz on beş yılında burada kışlak olmadığını görüyor. Bu kervansarayı yaptırıyor.
Kervansarayımızın kapısı açık. Bir de içeriye girip görelim. Evet, içerisi karanlıkmış kervansarayın. Dükkan gibi yapılar var. Ama anlaşıldığı kadarıyla çok aktif kullanılmıyor gibi. Bizim girdiğimiz kapıyı da sayarsak dört tane kapısı gözüküyor. Yine klasik Osmanlı hanları gibi dört duvar içerisinde orta bahçe var. Bir kısmı Millet Kıraathanesi olarak değerlendirilmiş. Geniş bir iç bahçesi var. Tarihimizin güzel eserlerinden birisi. Dediğim gibi Ulukışla'dan yolunuz geçerse mutlaka görün. Kar kış demeyin. Bu güzelliği siz de görün.
Bu kervansarayın en önemli bir özelliği de ünlü şairimiz Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirine konu olan kervansaray olmasıdır. Han Duvarları şiirinde bin dokuz yüz yirmi iki yılının kışında Mart ayında Ulukışla'daki bu kervansaraydan Kayseri'ye yaptığı yolculuğu anlatmaktadır. Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Gidiyordum gurbeti gönlümle duya duya, Ulukışla yolundan Orta Anadolu'ya. Ey köyleri hududa bağlayan yaşlı yollar, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar. Ey garip çizgilerle dolu han duvarları, ey hanların gönlümü sızlatan duvarları.